Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Suspects'in ikinci partını çekiyoruz. Hoş geldiniz. Ve tekim yine görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bir tane özellik gördüm ben. Bunu hiç fark etmemiştim. Göstereyim. Biliyorsunuz oyunda bizim arkadaşlarımız var. Ama buradan isim arayarak arkadaş ekleyemiyoruz. Yani bu çok saçma bir şey değil mi? Çok saçma bir şey. Yani hiçbir yerden arkadaş ekleyemiyoruz mesela. Mesela buradan belki oluşturabilir, oluşturup arkadaşlarımız başka oynayamıyoruz. Belki de oyun, oyunda denk geliyoruz. Mesela ben bir keresinde oyundaki bir tane arkadaşımla denk gelmiştim. Neyse, bu sefer Lou ile oynamayacağım. Hangisi oynayacağım? Hangisi? Chippy ile hiç oynamadım. Chippy ile oynayacağım. Favori olarak işaretleyince o, da o seçiliyor. Hem başlayalım. Reklam yine. Geçelim. Bu arada şunu da bilgisayarım D S'nin yeni bölümü çıktı arkadaşlar. Tam başladı. Başladı arkadaşlar.
İşte ortada nerede herkes
yüz on bir saniye kim koyduysa evrim ağacı olsun.
Bu burada şey oluyor.
Merhabalar diyelim.
Yani o kendi kendine pişiyor orada.
Ya beş çok az.
Hadi gidelim abi, şu görevi yapalım arkadaşlar. Geldik hemen yapalım şunu. Bu kolay arkadaşlar. Ya çok kolaymış be. Bakayım kaç saniye kalmış. Garip bir şekilde bazen onların sesi geliyor. otuz saniye kalmış. Bir kitaba bak.
<laughs> Bir ağrıyor.
Şu an birisi Mete Kayı izliyor.
Aha ne ya? Hemen öldürdüler.
Anlatacağım. Bitmiştir diye düşünüyorum. dokuz saniye, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam işte. Tamam, şimdi kameralara gidelim. Önce bir şeye bakalım, kitaba. Kitaptan kim ölüyor kim ölmedi bakabiliyoruz. Aa bir dakika, link. Ay, Jade ölmüş Jade.
Onu yok edin.
Jade ölmüş.
Jade ölmüş. Jade. Nerede acaba? Bir arayayım, belki kamera falandır. Bu da görür müyüz? Yok. Dur zil çalacağım. Belki bulurlar oraya kadar. Kestiler elektrik. Bak ben şöyle bir taktik yapıyorum. Elektrik kesiyorum, birisini öldürüyorum. Adli taktiği yapmış oluyor. Beyler ben e, şey kitaptan da gördüm Jade'nin öldüğünü. Arkadaşlar şu an bir şey demiyorlar. Ya ben Nick'ten şüphelendim. Şunların sesi.
Türküdür. <clears throat> Türküdür. Türkü öldürüb.
Bana vermişler. Şu an iki kişi benden şüpheleniyor. Tamam, bu sefer sesler çıkmıyor. Biz eskiden şu havuzdan ormana falan gidebiliyorduk. Artık gidemiyoruz. Sadece o arkadaşlarla hani, hani göstermiştim ya. Bu arada arkadaşlar D S yeni bölümünün e, derlemesi gelecek. Birlikte izleyeceğiz. Ben izlerim, size de izleyeyim ben. Çünkü çok güzel arkadaşlar. Korku bölümü, haberiniz olsun valla. Yani öyle altınıza falan sıçmayın. Tamam şöyle e, kamerayla biri var. Şimdi arkadaşlar görev yapmamızı görürlerse zaten şüphelenebilirler. Bir de mesela bazı kişiler şöyle taktik yapabilir. Şimdi katilsiniz diyelim. Vent'e giriyorsunuz, hiç çıkmıyorsunuz. O zaman hiç etrafta olmadığınızı düşünüyorlar. Ondan sonra sizden şüpheleniyorlar. Öyle bir şey de var yani. Biz tekrar bir buraya gelelim.
Eskiden hep bug oluyordu arkadaşlar. Eski tabletimde. Bu arada arkadaşlar şey bu videoya istediğiniz soruları yazın ama böyle mesela kişisel bilgi falan olmasa, mesela kaç yaşındasın falan, hangi sınıfa gidiyorsun, öyle olmasın arkadaşlar. Ama merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Çünkü soru cevap videosu gelecek. Şu an bir şey yok. Yani yazmayı unutmayın. Sınır beş tane yazabilirsiniz. Mesela bir ya da iki ya da üç, dört ya da beş istediğinizi yazın ama kişisel bilgi olmasın. Çünkü zaten annem falan izin vermiyor. Yüzümü de gösteremeyeceğim bu arada. Maalesef. Ona da annem izin vermiyor. Yani şu an bir durum yok. Aha. Beyler yanının interneti gitmiş. Bir şey diyeyim mi? Kesin ben atılacağım ha. Birisi atılırsa tuk ediyorlar. Birisi atılırsa katil değilse, katil bir kişi öldürse katil kazanacak. Yani bütün görevleri yap yaparsak kazanırız. Tamam, iyi bana vermemişler. Benim internete gitmiş. Ya oyundan çıkıyorlar kesin. Şöyle sesimizi açalım.
Bence katil. Bence katil.
Olay çözüldü. Nasıl katiller lan? Ha. Ben Nix'ten şüphelenmiştim. Yedinci kademe. Evet. Evet, bu videonun bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.